Kanalımıza hoş geldiniz. Euroleague sezonunun yeni dönem transferleri hızla devam ederken biz de bugün Ege ile birlikte Fenerbahçe'nin geçen seneki Euroleague sezonu nasıl geçti bir değerlendirelim istedik. Nasıl başlayalım? İstiyorsan Itoudis'in gelmesiyle beraber neler değişti takımda?
Evet, Itoudis, Jan Vesely, De Colo ve Henry'siz bir takım kurması gerekti.
Onları paylaşalım.
Onları gönderdiler. Ama onun yerine Scottie Wilbekin, eski Fenerbahçe'nin Nemanja Bjelica ve Nick Calathes gibi yıldızlar da gelmiş oldu takıma. Tabii ilk yılda çok büyük bir başarı beklenmezdi ama yine de güzel bir sezon geçirdi.
Evet, yeni gelen transferlerin adaptasyonu tabii ki takıma bir zaman aldı. Peki genel olarak bir oyuncu performansına bakalım. Tüm sezona bakarsan nasıl yorumlarsın?
Evet, Fenerbahçe'nin birkaç yıldır olduğu gibi yine bir numara sorunu vardı. Nick Calathes bu sorunu yani azıcık olsa bile çözse de Nick Calathes'in kötü olduğu günlerde onun yanına oyuncu bulamadı ve maçlar kaybetmeye başladı.
Guduric aslında birazcık destek vermeye çalıştı ama tam bir bir numara olmadığı için herhalde tam bir çözüm olmadı, değil mi?
Evet. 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 İkinci olarak Motley'nin 10. haftada sakatlanması. Bu da Fenerbahçe için önemli bir gelişme oldu. Ondan sonra 5 maç üst üste kaybettiler. Üçüncü olarak biraz önce söylediğim gibi eski Fenerbahçe'nin Nemanja Bjelica'nın takıma sakat gelmesi ve neredeyse tüm sezon sakat olması. Bu da onun katkı vermesini engelledi. Dördüncü olarak Tyler Dorsey'in kış transfer döneminde gelmesi. Onun da adaptasyon süreci uzayınca tam adapte olamadı takıma ve daha az katkı verebildi. Ve NBA görmüş Carson Edwards'ın yani Euroleague tecrübesi olmaması ve bunu da onun Euroleague'e adapte olmasını zorlaştırdı biraz.
Tabii Motley'in sakatlığından bahsettin. Sonra da Jekiri de ameliyat oldu ve belli bir süre olmadı. O nedenle 5 numara sorunumuz da aynı 1 numara gibi birazcık canımızı yaktı bu sene herhalde.
Evet. Ve bu sezon en etkili ikililerden biri de Nigel Hayes Davis'le yani Dyshawn Pierre ikilisi oldu. Onların iyi oynadığı maçların neredeyse %100'ünü Fenerbahçe kazanmış.
Çok katkı sağlayan bir ikili oldu ki Hayes'in yeni gelmesine rağmen Pierre'le iyi bir ikili oldular.
Evet.
Peki sezonun genelindeki maç trafiğine bakarsak senin aklında neler kaldı? Neler paylaşmak istersin bu maç trafiğindeki iç sahadaki birçok maçı birlikte salonda seyretme şansına da erişmiştik.
Evet. İlk olarak Ekim ayında 10'da 10'la başladı Fenerbahçe hem lig hem Euroleague'de. Kasım'da da bir mağlubiyet alınca Türkiye Basketbol Ligi ve Euroleague toplam 17 galibiyet bir mağlubiyetle 2 ayı kapatmış oldu. Bu da yeni kurulan bir takım için çok güzel bir başarı.
Müthiş başlangıç, evet.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra Motley'nin sakatlığıyla birlikte 5 maçlık mağlubiyet serisi başladı. Orada da yara almış oldu Fenerbahçe.
O bir mağlubiyeti ben hatırladım. Barça değil mi?
Evet, Barcelona maçında 3 sayı gerideydik. Orada Motley bomboş turnike attı. 3 atması gerekirken. Böyle de bir sayıyla kaybetmiş olduk o maçı da.
Evet, aslında Motley orada birazcık belki de kenarın at demesi gerekiyordu herhalde ama o da heyecanla boş bulunca turnike atarak süreci kapatmış oldu.
Evet.
Sonrası
Sonrasında
5 maç arka arkaya kaybettik değil mi?
evet. 5 maç arka arkaya kaybettik. Bu maçlarında 2 tanesi 20 ve üstü farkla kaybetmiş olduk. Bir tanesi Olympiakos. Deplasmanda 27 sayı fark yemiştik. İkincisi kendi sahamızda Baskonya. Üçüncüsü Obradovic'in geri döndüğü Partizan maçı. Onda da son saniyede topu kullanamamıştık. Orada da bir sayıyla yenilmiştik galiba.
Evet.
Dördüncüsü de deplasmanda Virtus Bologna maçı. Orada da 4 sayıyla kaybetmiştik. Guduric'in yine etkili oynadığı bir maçtı ama.
Ama kaybetmiştik, evet.
Evet. Beşinci yenilgimiz de Zalgiris'e karşı 20 sayı deplasmanda biraz.
Çok şaşırtıcıydı.
Evet.
Aslında başa baş giden bir maçta seyircinin devreye girmesiyle birlikte ibre biraz tersimize dönmüştü ve sonuç biraz hezeyan oldu hepimiz için.
Evet. Evet. Bu 5 mağlubiyetten sonra ise 3 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı Fenerbahçe. Ama bunların iki tanesi uzatmada. Bir tanesi deplasmanda Panathinaikos ve iç sahada Monaco maçları oldu. Evet.
O deplasmanda yani 3 maçlık seriyi belki ayağa kalkmamıza sağladı ama yine de böyle bir ağır aksak. 2 uzatmalı 3 galibiyet.
Evet.
Ama en azından hanemize 3 galibiyet yazmış olduk playoff serisinde.
Evet, o 3 galibiyetten sonra Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Nando De Colo, Asvel Fenerbahçe'ye
İyi bir oyun değil mi?
evet, iyi bir oyunla kazanmış oldu. Bu da yani beklemediğimiz bir şeydi.
Evet, Asvel'in bu seneki performansına yanına ama De Colo herhalde birazcık meydan okudu Fenerbahçe'ye <laughs> o maçta.
Evet. Evet. Bundan sonraki maçta ise kendi sahamızda yine Olympiakos maçı. 20 sayıyla mağlup olmuştuk burada da.
Orada da çok dikkat çeken bir olay vardı. Scottie Wilbekin'in ilk çeyrek bitmeden iki teknik faulle ihraç edilmesi.
Bütün dengeleri bozdu.
Evet.
Aslında yani Olympiakos'tan iki maçta da fark yememiz ama hepsinin altında bir neden var ama Wilbekin biraz sinirlerine hakim olamadı herhalde.
Evet.
Fazla motive olmak da bazen işi kötüye götürebiliyor.
Hı hı. Evet. Sonraki maç Milano maçıydı kendi sahamızda yine. O 24. hafta erteleme maçıydı deprem yüzünden. O maçta Milano'ya hiç beklenmedik bir şekilde kendi sahamızda kaybetmiştik.
Aslında normal şekilde oynanmış olsaydı ki Milano'nun çok kötü gittiği bir dönemdi.
Evet.
Belki de kazanacağımız bir maç olacaktı.
Evet. Playoff'a girme savaşının kızıştığı zamanlarda da Partizan deplasmanı o güzel ortamda kazanmış olduk. Bu da büyük bir motivasyon oldu bence takıma.
Evet, ilk maçın rövanşını almış olduk, değil mi?
Evet.
Daha sonra da sanıyorum Bologna maçı.
Evet. Kendi sahamızda Bologna'ya 104 sayı atınca ilk 4 umutlarımız devam ediyordu ama son kalan 4 maçta 3 mağlubiyet alınca bu
Playoff için bizim için hedef maç olan, daha sonra hedef takım olan Monaco'ya uzaklaştırdı bizi, değil mi?
evet. Evet.
Aslında bütün sezon güzel geçiyordu. Sonra birazcık zorlu bir maç oldu. Herhalde o 4 maçın birinde Efes'i yendiğimiz maçtı ama onlar playoff dışı kalırken biz de Monaco ile eşleşme şansını tepmiş olduk.
Evet. Evet. Normal sezonun son maçında Kızıl Yıldız'ı yenseydik yine Monaco ile eşleşiyorduk ama maalesef uzatmada 2 sayıyla yenilmiştik o maçta da. Ve bu maçta playoff'ta rakibimiz Olympiakos yaptı.
Olympiakos serisini zaten iki önceki bölümümüzde değerlendirmiştik.
Evet.
İzleyicilerimizden Olympiakos serisi için onu izlemelerini rica ediyoruz.
Evet. Genel olarak bakınca 34 haftada yani Fenerbahçe standartlarının altında 4 maçta 100 sayının üstüne çıkabildik. Ve iki tanesi Alba Berlin'e karşı hem iç sahada hem dış sahada. Ve Berlin'de tabii çok Türk taraftar var.
Evet.
Onlar da Ülker Arena'yı Berlin'e götürmüş oldular. Orada da çok destek oldular.
Evet. Peki diğer iki maçta sanırım Efes maçı yine 100 sayının üzerine çıktığımız bir maçtı.
Evet, o da o 4-3 mağlubiyetimizden aradaki bir galibiyetti. O da önemli bir şey.
Evet.
Peki senin aklında kalan başka maçlar oldu mu bu genel değerlendirme sonrasında?
Tabii playoff için Barcelona'yı kendi sahamızda ve Partizan'ı dışarıda yenmemiz çok önemli oldu. Çünkü yani yenmeseydik playoff'ta bile olamayabilirdik.
Aynen öyle. Aslında baktığımızda da böyle çok iyi başladığımız senin söylediğin gibi sezon vardı. Sıralamaları hatırlıyor musun? Ya uzun süre lider kaldık diye hatırlıyorum ben.
Evet, ilk 14 hafta birinci ilerledik. Sonra Motley'nin sakatlığıyla tabii yenilgi serileri başladı ve 34. haftaya gelince 8. tamamladık ligi.
Beklenen bir başlangıç, beklenmeyen bir sonuç oldu.
Evet.
Peki bu sezonu değerlendirdiğimiz anda aslında geçen günlerde bir de üzüntülü bir haber aldık. Eski oyuncularımızdan Datome basketbolu bıraktı. Şimdi Datome ile ilgili ikimizin ortak bir anısı var.
Evet.
Daha doğrusu senin seyrettiğin, benim salon dışında olduğum bir son saniye maçın. Hatırlıyor musun?
Evet, tam yılını hatırlamıyorum ama Real Madrid maçıydı.
Evet.
Datome'nin turnikesi, Anthony Randolph'un faulü ve maçı kazanmamız çok güzel bir andı.
Evet, ben salonun dışında bağırtı duyarken siz salon içinde sevinç çığlıkları atıyordunuz.
Evet. Evet.
Peki o zaman bugünkü yayınımızı Datome ile sonlandıralım. Datome ne diyelim? Grazie Datome. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Beğenilerinizi bizden eksik etmezseniz seviniriz.